Orta Çağ, kaba karanlığı kadar derin duyguların da çağrıcısıydı. Kalın taş duvarlar ardında, soğuk şatolarda ya da dar sokaklı köylerde yaşayan insanlar için cinsellik, doğallığın ve toplumsal kuralların ilginç bir birleşimiydi. Bugünün anlamlarıyla değil, dönemin inançları ve gelenekleriyle örülü bir dünyada tensel temas çoğu zaman evlilikle sınırlandırılsa da insanların iç dünyaları asla sessiz kalmazdı. Flört, bugünkü gibi açık mesajlaşmalarla değil, bir mendilin düşürülmesi, bir bakışın biraz uzun sürmesi ya da bir festivalde dans sırasında ellerin hafifçe değmesiyle yaşanırdı. Kadınlar genellikle örtünür, bakirelikleri aile onuruyla bir tutulur. Ama buna rağmen aşk mektupları yazılır, şiirlerle gizli duygular ifade edilirdi. Kırsalda, halk arasında evlenmeden önce birlikte olanlar da vardı. Kilise bunu hoş karşılamazdı ama köy yaşamında gerçekler kutsal kitaplardan daha çok toprakla konuşurdu. Soylular arasında evlilik çoğunlukla politik bir araçtı. Sevgiye değil, güce dayanırdı. Ancak bu, tutkuların yok olduğu anlamına gelmezdi. Gizli aşklar, cariyeler, hizmetlilerle yaşanan yasak ilişkiler, zaman zaman gün yüzüne çıkan skandallar, tüm bunlar Orta Çağ'ın ahlaki kurallarının ne kadar sıkı olsa da insan doğasını tam anlamıyla bastıramadığını gösterir. Kadınlar çoğunlukla erkeğin korumasına muhtaç sayılır ama güçlü kraliçeler, azizeler, entrika dolu kontesler de tarih sahnesinde iz bırakır. Cinsellik sadece bedenlerin birleşmesi değil, aynı zamanda güç, inanç ve kaderle örülmüş bir anlatıydı. Bir köylü kadının bir pazar yerinde kocasına gülümseyerek uzattığı el, bir şövalyenin savaş öncesi sevgilisinin toka ettiği mendili göğsünde taşıması ya da bir rahibenin bastırılmış arzularla yazdığı duaya gizlediği aşk, tüm bunlar Orta Çağ'ın soğuk taşları arasında yanan sıcak arzuların sessiz izleridir. Dönemin tıbbi anlayışı cinselliği bazen hastalıkla eşdeğer görür, bazen ise bedenin rahatlaması olarak tanımlardı. Kadınların haz alabileceği fikri yalnızca bazı tıp kitaplarında geçerken çoğu zaman yok sayılırdı. Bu da kadınların cinselliğe dair bilgilerini annelerinden, büyükanne hikayelerinden veya diğer kadınların fısıltılarından edinmeleri anlamına gelirdi.
Kimi zaman doğurganlık duaları okunur, ay takvimine göre birleşmeler planlanırdı. Erkekler içinse bekaret önemli değildi ama kadın için her şeyin başlangıcıydı. Birçok kız çocuğu daha ergenliğe girerken söz verilmiş olurdu. Bazıları 14-15 yaşında evlenir, bazıları çok daha erken yaşta nişanlanırdı. Ancak sevgi bu düzenin içinde bile kendine bir yol bulurdu. Geceleri yakılan ateş başlarında anlatılan halk hikayeleri, yasak aşkları yücelten efsaneler, köy panayırlarında kur yapan gençler. Orta Çağ'da sevişmek sadece bir eylem değil, çoğu zaman sessiz bir direniş, yürekten gelen bir çağrıydı. Aşk sadece tanrısal olanla değil, insani olanla da bağ kurardı. Rahiplerin gizlice aşık olduğu, manastır duvarlarının ardında fısıldaşan aşklar yaşandığı da olurdu. Cinsellik kimi zaman günah, kimi zaman ibadet sayılırdı. Kimi kadim metinlerde Tanrı'nın insanlara verdiği en kutsal armağanlardan biri olarak da anılırdı. Fakat bu armağan çoğu zaman zincirlere vurulmuştu. Yasaklarla, utançla, ceza korkusuyla çevrilen duvarlar arasında insanlar yine de birbirlerine dokunmanın yollarını buldular. Orta Çağ insanı günümüz kadar özgür değildi belki ama arzuları kadar yaratıcıydı. Sevişmeler çoğu zaman gecenin en karanlık anında, kapalı kapılar ardında sessizce ve gizlice yaşanırdı. Ancak o anlar içlerindeki insanı belki de en çok hissettikleri anlardı. Kilise, vaaz kürsüsünden evlilik dışı ilişkileri lanetlerken, aynı kilisenin arka sokaklarında başka hikayeler yazılıyordu. Çocuklar bazen bu ilişkilerden doğar, toplum onları piç ilan ederdi. Ama yine de onlar da büyür, aşık olur, kendi hikayelerini yazarlardı. Aşkın biçimi değişse de özü hep aynı kaldı. Orta Çağ'da insanlar sevişmenin ötesinde bir şey arıyorlardı belki de. Anlayış, yakınlık, varlığının karşılık bulması. Tüm bu sessizlikler, fısıltılar, bastırılmış duygular içinde bir şey hiç değişmedi. İnsan olmak, sevmek ve sevilmek istemek. Ve gecenin karanlığında çıtırdayan bir odun ateşi gibi insanlar birbirlerine yakın olmak için türlü yollar aramaya devam ettiler. Orta Çağ'da flört, bugünkü gibi kelimelerle değil, çoğu zaman bakışlarla, sessizlikle ya da küçük hediyelerle yaşanırdı.
Bir erkek, beğendiği kadına el yapımı bir toka, bir çiçek demeti ya da kendi ördüğü basit bir bileklik sunarak niyetini belli edebilirdi. Kadın bu hediyeyi kabul ederse gönlünün kapısını hafifçe aralamış olurdu. Ama tüm bunlar çoğu zaman gizliydi. Çünkü toplum, özellikle de küçük yerleşim yerlerinde her şeyi izler ve yorumlardı. Gözler her yerdeydi. Komşular, papazlar, yaşlı kadınlar. Birbirini isteyen iki genç için dünya oldukça dar ama bir o kadar da yoğun hislerle doluydu. Sevişmek çoğu zaman evlilikle sınırlı gibi görünse de gerçeklik farklıydı. Orta Çağ'daki cinsel bilgiler sınırlıydı. Halk, bedenin nasıl işlediğini ya kulaktan dolma bilgilerle ya da evde denenmiş reçetelerle öğrenirdi. Kadınlar bitkisel yöntemlerle doğum kontrolü sağlamaya çalışırdı. Bunlar çoğu zaman nane, adaçayı, maydanoz ya da pelin otu gibi bitkilerle yapılan karışımlardı. Bilginler bazı bitkilerin rahmi soğuttuğuna inanır, bu da gebeliği engellediği varsayılırdı. Ancak bu uygulamalar her zaman işe yaramazdı. Evlilik dışı hamilelikler gizlenmeye çalışılır. Bazı durumlarda bebekler manastırların kapılarına bırakılırdı. Bazı kadınlar ise toplumun dışına itilmiş olsa da anne olmayı bir güç olarak görürdü. Orta Çağ'da cinsellik kadın için tehlikeli bir sınırdı ama aynı zamanda bazıları için de özgürleşme fırsatıydı. Özellikle dul kadınlar, evli olmadıkları halde evlerinde özgürce yaşayıp kimi zaman kendi kararlarını verebilir hale gelmişlerdi. Bu kadınlar flört edebilir, kimi zaman yeniden aşık olabilirlerdi. Dulluk kadına bir tür özgürlük alanı sunuyordu. Çünkü artık baba evi ya da koca evi baskısından kurtulmuş oluyorlardı. Soylu sınıflarda ise işler daha karmaşıktı. Sarayda yaşayanlar için evlilik bir aşk ilişkisi değil, bir siyasi araçtı. Ancak saraylar aynı zamanda en tutkulu yasak ilişkilerin de yaşandığı yerlerdi. Kontlar, dükler, prensler, krallar hepsi zaman zaman evlilik dışı ilişkiler yaşar, cariyeler ya da hizmetçilerle tensel yakınlık kurarlardı. Bu ilişkilerden doğan çocuklar eğer baba tarafından sahiplenilirse önemli konumlara bile gelebilirlerdi. Ama çoğu zaman anneleriyle birlikte saray dışına atılırlardı.
Kraliçeler ise resmi eşler olsalar da zaman zaman kendi gönül ilişkilerine yönelirlerdi. Bu tür durumlar tarihte az değildir ve yazılı belgelerde üstü kapalı anlatılsa da şiirlerde, masallarda, halk şarkılarında sıkça dile getirilmiştir. Şövalyeler ise aşkın en çok yüceltildiği sınıftı. Onlar bir lady'ye hizmet etmek, onun onuruna dövüşmek ve onun adına şiirler yazmakla yükümlüydüler. Ancak tüm bu romantizm bazen karşılıksız bir tutkuya, bazen de gizli bir ilişkiye dönüşürdü. Bir şövalyenin evli bir lady'ye aşık olması hem edebi hem de gerçek hikayelerde sıkça karşımıza çıkar. Bu ilişkiler gizli mektuplar, gece yarısı buluşmaları ve kalenin sessiz koridorlarında yaşanan kaçamaklarla sürerdi. Bu tür hikayeler zamanla Tristan ile Isolde gibi destanlara dönüşmüş, aşkın bedelini anlatan halk efsaneleri olmuştur. Köylerde yaşayan halk içinse işler daha doğaldı. Bir kadın ve bir erkek birbirini beğendiğinde evlenmeden de birlikte olabiliyorlardı. Toplum bunu tamamen reddetmezdi. Önemli olan bu birlikteliğin bir nişan veya söz ile toplumsal olarak tanınmasıydı. Hatta bazı bölgelerde bir çiftin birlikte uyuması, yani yatağa girmesi, evlilik öncesi bir bağ kurma biçimi olarak görülüyordu. Eğer kadın hamile kalırsa erkek onunla evlenmek zorundaydı. Bu gelenek özellikle Kuzey Avrupa'da sıkça görülürdü ve handfasting adı verilen bir tür söz kesme töreniyle resmileştirilirdi. Bu da gösteriyor ki Orta Çağ'daki cinsellik sadece bastırılan bir tabu değil, aynı zamanda toplumun içinde var olan, sessizce kabul gören, hatta yer yer teşvik edilen bir olguydu. Manastırlarda ve dini yapılarda ise cinsellik bir suçtu, bir sapma olarak görülürdü. Ancak ne kadar yasaklansa da insan doğası kendini bastırmakta zorlanırdı. Bu yüzden rahipler ve rahibeler arasında da zaman zaman gizli ilişkiler yaşanırdı. Günümüze ulaşan bazı kilise kayıtları bu tür skandalların üzerini örtmek için verilen cezaları ya da sürgünleri açıklar. Bazı rahibeler hamile kalır, bazıları ise aşkı uğruna manastırdan kaçardı. Bu da gösterir ki inancın baskısı ne kadar büyük olursa olsun sevgi ve arzu her zaman bir yol bulmuştur.
Tüm bu çelişkiler içinde Orta Çağ insanı sevmenin ve sevişmenin hem kutsal, hem günah, hem doğal, hem yasak olduğunu öğrenmişti. Ama yine de kalbin sesini dinleyenler vardı. Bazıları aşkı için savaştı, bazıları kaçtı, bazıları öldü ve bazıları sadece sevmeye devam etti. Çünkü Orta Çağ her ne kadar karanlık ve baskıcı bir dönem gibi görünse de insan ruhunun derinliklerinde hala aşkı, tutkuyu ve dokunmayı isteyen bir sıcaklık saklıydı. Taş duvarlar arasında yankılanan sessiz dualar bazen bir sevgilinin ismini fısıldar, bazen bir gece yarısı rüzgarıyla buluşmayı umut ederdi. Ve işte o anlarda insanlık tarihinin belki de en bastırılmış ama en gerçek duyguları yaşanırdı. Sevgi, arzu ve yakınlık. Hiçbir dönem bu kadar çok gizlenip bu kadar çok yaşanmadı belki de. Ve tüm bu karanlık, baskı ve sessizliğin içinde bile Orta Çağ insanı sevgiyi fısıldamaya devam etti. Bazen bir tarlada, bazen bir şövalyenin zırhının altında atan kalpte ya da bir köylü kadının gece duasında gizliydi o his. Çünkü ne kadar yasaklanırsa yasaklansın, ne kadar bastırılırsa bastırılsın, aşk her dönemde bir yol buldu ve insan sevilmeyi istemekten hiç vazgeçmedi.